Hafize Gaye Erkan'ın istifası bizi yatırımcıları nasıl etkiler? Gelin bu konu hakkında biraz konuşalım. Öncelikle Türkiye'nin son bir seneki ekonomik faaliyetlerini izlemenin olayı anlamak açısından daha doğru olacağını düşünüyorum. Türkiye iki bin yirmi üç yılında büyük bir seçim atlattı. Başkanlık seçimi on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta yapıldı. Bunun bizle ne alakası var demeyin. Şimdi isterseniz biraz grafiklere bakalım. iki bin yirmi iki Haziran'ından beri gelen faiz indirimleriyle birlikte Türk borsasına artan para girişi, Türk borsasının ralli yapması, insanların bir sene öncesine nazaran daha rahat kredi alması vesaire gibi durumlar iki bin yirmi iki Haziran'ından beri bir seçim ekonomisi içine girdiğimizi gösteriyor. Seçim ekonomisi insanları kısa süreli rahatlatsa da ülke için ağır bir yük demektir. Ve Türkiye bu kadar paraya sahip olmadığı için bunu nasıl karşılayacak sizce? Tabii ki de para basarak. Para basmak da enflasyonu körüklediği için şu anda Türkiye'de sadece TÜİK'in açıkladığı verilere göre bile yıllık yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi enflasyon içerisindeyiz. Seçimden hemen sonra ekonomiyi düzeltmek adına yetkin kişileri göreve getirip politika faizini fazlasıyla arttırıp enflasyonu baskılamaya çalışma yoluna gittiler. Ki Mehmet Şimşek'in göreve gelirkenki sözleri her şeyi açıklar nitelikte.
Hükümetimizin temel hedefi toplumsal refahı artırmaktır. Önümüzdeki dönemde bu hedefe ulaşmada şeffaflık, tutarlılık, öngörülebilirlik ve uluslararası normlara uygunluk temel ilkelerimiz olacaktır. Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır.
Bu noktada Özgür Demirtaş'ın da tam bu durumu anlatan güzel bir sözü var. Dilerseniz onu da dinleyelim.
Eğer Türkiye bunu başarabilirse, bağımsız Merkez Bankası, yapısal reformlar, jeopolitik risklerin azalması, o zaman göreceksiniz ki Türkiye yavaş yavaş para girişi olacaktır. Bu para girişiyle beraber kademeli olarak faiz indirilebilir. Ancak böyle bir durumda siz hiçbir reformu yapmadan sadece emir ile faiz indirmeye kalkarsanız sonra daha da fazla arttırmak zorunda olursunuz.
O kadar haklı ki, o kadar haklı ki. Yani sözün özü bu politikaya devam etmek zorundayız. Eğer devam etmezsek ve reformlar yapmazsak sonumuz Venezuela'dan Arjantin'den farklı olmayacaktır. Çünkü piyasa ne Almanya'ya acır, ne Türkiye'ye acır, ne Venezuela'ya acır, ne de Arjantin'e acır. Yükselen politika faizi Türk borsasını baskılasa da kriptolar gibi global varlıklara hiçbir etkisi olmayacaktır. Bu kanalda amacım seni ekonomi konusunda bilgilendirmek. Abone olman sana katkı sağlayabilir. Başka bir gün görüşmek üzere. Kendine iyi bak.